Bittroy Kripto Borsasında Neler Oluyor? www.kriptohukukcu.com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Kripto para borsalarına olan ilgi arttıkça, dolandırıcılık faaliyetleri de ne yazık ki artış göstermiştir. Bittroy, bu dolandırıcılık faaliyetlerinden birinin merkezi olarak dikkat çekmektedir. Bu platform, başlangıçta yüksek kazanç vaadiyle yatırımcıları çekmekte, ancak zamanla kullanıcıların yatırımlarını geri çekmelerine engel olmaktadır. Bittroy'da ilk etapta kazanç sağladığınızı düşündüğünüzde mutluluk içinde olabilirsiniz. Ancak işler kötüye gitmeye başladığında kullanıcılar çeşitli bahanelerle sürekli olarak para yatırmaya zorlanmaktadır. Swap ücretleri, güvenlik masrafları ve diğer çeşitli nedenlerle kazandığınız parayı çekmek istediğinizde yüksek meblağlar talep edilmektedir. İlk başta küçük yatırımlar yaparak kazanç sağladığınızı düşünseniz de, daha sonra toplamda büyük kayıplara uğramış olabilirsiniz. Kaybettiğiniz paranın, dolandırıcılar tarafından terör finansmanı, uyuşturucu ticareti veya kara para aklama gibi yasa dışı faaliyetlerde kullanılabileceği ihtimali oldukça ciddidir. Böyle bir durumla karşılaştığınızda kendinizi bir suçlamanın içinde bulabilirsiniz. Dolayısıyla, çalınan kimlik bilgileriniz kullanılarak sizin adınıza bankacılık işlemleri veya diğer illegal faaliyetler gerçekleştirilebilir. Bu durum, maddi kayıpların yanı sıra hukuki sorunlarla da karşılaşmanıza neden olabilir. Bu noktada, tecrübeli bir hukuk ekibinin desteği son derece önemlidir. Siber güvenlik ve blok zincir teknolojileri konusunda uzman bir hukuk ofisi, yaşadığınız mağduriyeti gidermenizde ve kayıplarınızı geri almanızda size yardımcı olabilir. Bu tür dolandırıcılık davalarında uzmanlaşmış avukatlar, sizin için en uygun hukuki stratejileri geliştirebilir ve süreci hızlandırabilir. Mağdurlar olarak bireysel dava açma hakkına sahip olduğunuzu unutmayın. Bu hak, kayıplarınızı geri almanın en etkili yollarından biridir. Bittroy'da yaşadığınız olumsuz deneyimlerin ardından, doğru adımları atarak ve profesyonel destek alarak kayıplarınızı geri alma şansınızı artırabilirsiniz.